A-Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir. Değişim zamanıyla karşınızdayız efendim. Sektörlerdeki değişimi konuşacağız. Teknoloji alanıyla başlayacağız öncelikle. Konuğumuzsa Teknosa Genel Müdürü Bulent Gurcan bizlerle birlikte. Sayın Gurcan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım, merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Birçok alanda değişikliğe şahit oluyoruz. Ee, artık şu dönemde hele çok daha hızlı e, bir süreç yaşanıyor aslında. Ee, Sizlerin alanından konuşacak olursak aslında baktığımızda tabii ki teknoloji perakendeciliğinde de bir e, değişim dönüşüm söz konusu. Bunun e, online tarafta daha fazla olduğunu da görebiliyoruz ama siz nasıl yorumlarsınız? Ne gibi çalışmalarınız var?
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle iyi yayınlar ve herkese sağlıklı günler diliyorum. Ee, bu tabii aslında bizim sektörümüz geçen sene iki bin on dokuzda e, yaklaşık yüzde onluk bir büyümeyle altmış beş milyar T L'lik bir pazar büyüklüğüne ulaşmıştı. Yani aslında pazar e, büyümeye devam ediyordu. Nitekim bu e, iki bin on dokuzdaki olumlu büyüme iki bin yirmi yılına da çok iyi sinyaller veriyordu. Nitekim Ocak ve Şubat ayında da e, çok iyi büyümeler gördük pazarda. Evet, online tarafta geçen sene iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre e, perakende pazarı yüzde otuz dokuz büyüdü online tarafta ve kırk beş milyar liralık bir büyüklüğe ulaşmıştı. Tabii içinde bulunduğumuz bu günlerde online e, taraf iyice büyümeye başladı. Özellikle bu ilk pandemi Türkiye'de gördükten sonra ilk Covid vakası e-ticaret tabii gittikçe e, artmaya başladı. Tabii bunun yansımaları Teknosa tarafında da oldu. Bizim tabii halka açık rakamlarımızda geçen sene yüzde yedi civarındayken e-ticaretin payı ilk üç ayda yüzde onları geçti. on nokta yediye gelmişti. Ve dediğiniz gibi bu pandemi dönemi sonrası e-ticaret ağırlığını gittikçe arttırdı diye söyleyebiliriz.
Peki aslında biraz da elektronik ticaretin sizin toplam satışlardaki payını da detaylandıralım. Şimdi Haziran ayını da noktaladık, artık Temmuz ayının başındayız. Bu süreçteki beklentiniz bundan sonra ne yönde olacak? Buna ilişkin ne gibi çalışmalarınız var?
Evet, dediğim gibi bu e, Türkiye'de ilk pandemi vakası görüldükten sonra biz tabii çok yakın takip etmeye başladık. İşte hem e, Sabancı Topluluğu ile birlikte hem de Sağlık Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu yayınları ve yirmi iki e, şeyde Mart'ta e, mağazaları kapatma e, duyurusu yapan ilk perakendeci biz olduk e, kendi sektörümüzde. Ve sonrasında tamamen bütün operasyonlarımızı e-ticaret üzerine geçirdik. Ve bu dönemde tabii E, tam rakamları söylemiyorum ama e, siparişlerimiz beş buçuk kat arttı, sattığımız ürün sayıları dört kat arttı. Dolayısıyla hakikaten bütün o e, bizim o e, çoklu kanalda vermiş olduğumuz e, deneyimi e, e-ticarete vermeye e, devam ettik. Burada şunu gözlemledik özellikle tüketicilerin tabii hem bu evdeki eğitimler sebebiyle hem de evde iş yapıyor olması sebebiyle özellikle de bilgisayarlar tarafında çok önemli büyümeler kaydedildi. Öbür tarafta televizyon kategorisi evde eğitim yapan çocuklarımız. Bir de tabii altmış beş yaş büyüklerimizle daha iyi haberleşebilmek için de telefon kategorisinde çok önemli artışlar kaydettik biz bu e-ticaret döneminde. Ee, bizim gözlemlediğimiz tabii tüm perakende sektöründe gözlemlediği beş milyon tane yeni e, kredi kartı e-ticaret dünyasına katıldı. Yani aslında e-ticaret daha evvel hiç kullanmamış tüketicilerin de e, bu dünyaya adım attıklarını gözlemledik. Biz de burada kendi adımıza e, bu yeni internette tanışan müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek, verebilmek için WebChat dediğimiz uygulamayı başlattık. E, dolayısıyla müşterilerimiz ürünlere bakmaya başladığında e, bir e, elemanımız e, o müşterimizle temas ederek onun o e, deneyimini daha kolay ve daha keyifli bir hale getirmek üzere çalışmalar e, yaptık. Tabii bunun çok olumlu e, sonuçlarını da gördük. Gene bu dönemde müşterilerin çok hızlı e, ürüne sahip olma ihtiyacının olduğunu fark ettik. Çünkü e, işler beklemiyor, okul eğitim beklemiyor. E, bu sebeple de on günde aynı gün teslimat, yirmi altı ilde de ertesi gün teslimat hizmeti başlattık. Ve görünen o ki Hande Hanım, bundan sonra da aslında biraz tüketici alışkanlıkları da bu tarafa doğru gidecek gibi gözüküyor.
Evet, tüketicilerin ürüne çok daha hızlı ulaşması adına aslında sizin bir başka çalışmanız da oldu. Bildiğim kadarıyla marketlerde de teknoloji ürünlerine bu süreçte, salgın sürecinde rastladık. Çünkü e, alışveriş merkezleri kapalı oldu, e, sizin teknoloji mağazalarınız kapalı olduğu için market tarafından böyle bir kolaylık sağladınız. Aslında bu da bir değişim noktasıydı, değil mi?
Evet, çok teşekkür ederim yakın takibiniz için. Evet, diğer taraftan da evet hem e, bu hızlı ürünlere sahip olmak amacıyla hem de diğer de taraftan da bu kapalı mağazalarımızda herkes de çünkü internete e, çok aşina olmayabilir. Bu arada iki bin on dokuz rakamları TÜBİSAD raporlarına göre Türkiye'de e-ticaretin payı yüzde altı nokta iki. E, bu iki bin on sekizde bu rakam e, beş buçuklar, beş nokta üç civarındaydı. E, iki bin on dokuzda e, altı nokta ikiye ulaştı. Dolayısıyla hala internet tarafında gidecek çok yol var. Biz de bu pandemi döneminde bunu öngörerek dedik ki hiç olmazsa marketlerde de tüketici elektronik ürünleri müşterimize buluşturalım dedik ve kardeş kuruluşumuzla birlikte e, bu anlamda müşterimize daha iyi hizmet vermeye gayret gösterdik.
Peki en çok hareketlilik hangi e, şehirlerde yaşanıyordu? Salgın sürecinde ve öncesine bakacak olursak burada bir farklılık yaşandı mı? Değişiklik yaşandı mı?
E, aslında yaşanmadı Hande Hanım. Yani zaten e, Türkiye'de özellikle e-ticaretin çok e, önemli olduğu yirmi bir tane ilimiz var. Yani bütün e, bu e-ticaretin e, yüzde seksenden fazla cirosunun yapıldığı iller zaten o eskiden beri değişmemişti. Fakat bizim e, rakamlarımıza Aydın ilinin de bu e, şeye, e, bu en üstteki listeye e, girdiğini gözlemledik e, bu pandemi döneminde e-ticaretin yoğun kullanımı açısından. Dolayısıyla eski alışkanlıklar e, bu dönemde de devam etti diye söyleyebiliriz iller bazında.
Peki sizin e, kendi içinizdeki değişikliklerin yanı sıra aslında biraz da genel Türkiye değerlendirmesi yapalım. E, bahsettiğimiz başta konu elektronik ticarete bu noktada aslında çok daha fazla yönelildi. Buna yönelik çalışmalar ve değişiklikler, bir dönüşüm söz konusu şu anda. E, siz nasıl değerlendirirsiniz genel olarak çalışmaları?
Evet, tabii bu dönemde şimdi e, özellikle biraz tüketicilerin davranışları değişti tabii ki. Yani zaten e, müşterilerin yüzde sekseni öncelikle internete bakıp daha sonra mağazalara geliyorlardı. Şimdi tabii bundan sonrasında artık bu e-ticaretin kullanımının çok daha fazla artacağını gözlemliyoruz. Benim her zaman söylediğim teknolojinin ne kadar önemli olduğu bu dönemde iyice ortaya çıktı. Yani şu teknoloji altyapısı olmadan zaten toplantılarımızı yapamadığımız gibi bu cihazlarla da çok daha fazla haşır neşir olmaya başladık. Dolayısıyla teknoloji bundan sonra da görünen o ki hepimizin hayatında çok daha fazla yer alıyor olacak. Tabii bu dönemde en e, öne çıkan ürünlere baktığımızda tabii gene hem bilgisayarlar, televizyonlar, tabletler çok öne çıktı. E, diğer taraftan da tabii özellikle berberlerin kapalı olması sebebiyle de bu kişisel bakım ürünlerinin çok öne çıktığını gözlemliyoruz. Ve bundan sonrasında aslında belki de bir müddet daha e, bu tüketici alışkanlıklarının ve bizim gibi şirketlerin de bu dijitalleşme yolunda yaptığı yatırımların çok daha e, artarak gideceğini söyleyebilirim.
Aslında bu da e, şu andaki sürece baktığımızda bahsettiğimiz konular bir alışkanlık belki bu süreçte edinildi ama bundan sonra da bu devam edecek midir? Yani şu anki gözleminiz nedir? Evet, hala belki salgını konuşuyoruz, hala önlemlerimizi almaya devam ediyoruz elbette ama sizin gözlemleriniz ne olur Bülent Bey?
E, şunu söylüyoruz biz kendi içimizde, yani bu e, tüketicilerin davranışları, aslında sırf tüketici davranışları değil, hepimizin alışkanlıkları ve davranışları bir beş yıl öne çekildi bu pandemi sebebiyle. Hep, hepimiz eskiden özellikle ofislerde biz de çoktan beridir yapıyoruz. Çalışanlarımızın yüzde doksanından fazlası Y kuşağı. O yüzden, bu yüzden de biz evden çalışma gibi, esnek çalışma gibi e, şeyleri zaten çok daha öncesinde yapıyorduk. Ama bugün artık e, şirketin çok önemli bir bölümü evden çalıştığı dönemde nöbetleşi olarak ofisi kullanıyoruz ve bundan sonrasında ve çok da başarılı da e, yürüdüğünü gözlemledik bu şeyin, bu çalışmaların. Bundan sonrasında e, bu tarz çalışmalar tabii ki öne çıkıyor olacak. Tüketici tarafına baktığımızda da e, internetin, dijitalleşmenin e, tadını aldı müşteriler diye düşünüyoruz ve o e, çoklu kanalı, yani mağazayı ve interneti bundan sonra çok daha e, iç içe bir şekilde kullanacaklardır. Yani daha öncesinde bizim e, yedi nokta iki olan internet payımız zaten Ocak, Şubat, Mart aylarında yüzde on nokta yediye gelmişti daha pandemi öncesinde. Yani biz ilk üç ayda geçen seneye göre yüzde yüz dokuzluk e, teknosa nokta com'da bir büyüme kaydetmiştik ve belli ki bu büyüme bundan sonra e, artarak devam edecek.
Evet, buradaki hareketliliği elbette gözlemli, gözlemliyoruz elektronik e, anlamdaki ama tabii buradaki hızlanma, hareketlilik birlikte de e, hareketlilikle birlikte de bazı sorunlar da ortaya çıktı. E, geçtiğimiz günlerde haberini verdik. E, mesela ekmek makinesinde e, şikayetler çok fazla alınmış. E, yine tabii ki ulaştırma konusunda, yani kargo konusunda şikayetlerin çok olduğunu duyduk. E, altyapı çalışmalarından bahsediyorsunuz. Öncesinde evet vardı. Şu süreç belki biraz daha fazla bir özen gerektirdi ama e, nedir yani bundan sonra edineceğimiz tecrübeler ve sağlayacaklarımız ne olur tüketiciye?
E, haklısınız. Özellikle bu dönemde şunu da gözlemledik. Bizim gibi e, tüketiciye güven veren ve bir e, katma değer sağlayan firmaların öne çıktığını gözlemliyoruz. Ve e, burada hakikaten o güvenin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Ve bundan sonra da tüketiciler, işte ekmek makinesi örneğinde e, verdiğiniz gibi güvendikleri markalara ve firmalara bundan sonra daha da fazla e, yatkınlık göstereceklerdir e, diye öngörüyoruz. E, tabii diğer taraftan e, bu e, evet bu bu kadar büyük hacmi bazı illerimizde özellikle kargolarda e, sorunlar yaşandığını biz de gözlemledik ama orada da gene bizim e, gölge mağazalar dediğimiz e, on iki, on bir ilde on iki tane mağazamızı biz bu dönemde de internet sevkiyatlarına ayırdık ve böylece de işte ne bileyim e, Antalya'daki müşterimiz ürünü İstanbul'daki e, merkez depomuzdan değil Antalya'daki mağazamızdan teslim aldı ve bu sayede de mağazamız kapalı bile olsa E, o mağazacılık deneyiminin ne kadar önemli olduğunu da bu dönemde de gözlemledik. Aslında bundan sonrasında da e, bizim bu avantajımız her zaman var. Eskiden de vardı. Bundan sonra da devam edecek. Demek ki biraz e, bu e, avantajı olmayan firmaların da müşteriye daha hızlı teslimat yapmak için farklı çözümler üretmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. E, biz de mesela bu dönemde gene yepyeni bir hizmet, Türkiye'de ilk Click and Drive dediğimiz webten teslim, e, webten satın al, e, otoparktan teslimat hizmetini e, başlattık. E, dolayısıyla A V M'ye mağazaya girmek istemeyen müşterilerimiz de isterlerse on dokuz e, ildeki mağazalarımızdan e, ürünleri otoparktan teslim alacaklar. E, bu da belki pandeminin e, umarım e, daha fazla sürmez ve yavaşlar. E, ama eğer devam ettiği bir dünyada da e, müşterilerin güvenle alışveriş etmesi için iyi bir yöntem diye düşünüyoruz.
Peki e, bu salgın süreciyle gelen elbette ki bir yeni bir uygulama ama tüketicinin e, tepkisi ne yönde oluyor? Elbette ki ihtiyaçlarını karşılamak adına e, çok güzel bir çalışma ama e, ne gibi verilere, e, yorumlara sahip oldunuz?
Evet, bunu tabii Türkiye'de ilk biz yapıyoruz ama yurt dışında e, çeşitli örneklerini zaten gözlemledik ve hep aklımızda olan bir şeydi. E, bu dönem e, bir fırsat oldu diyeyim bu hızlandırmak için bu hizmetimizi. Çok olumlu karşılandı. Tabii bir Haziran'da mağazalar açıldıktan sonra hala alışveriş merkezlerinde özellikle önemli ziyaretçi sayılarında çok e, düşüşler var geçmiş yıllara göre ama en azından biz Teknosa üzerinde baktığımızda müşterilerimiz mağazaya geliyorlar ve hızla ürünlerini, hizmetli ihtiyaçlarını karşılayarak en mutlu bir şekilde ve en sağlıklı bir şekilde mağazalarımızdan ayrılıyorlar. Ama istemeyen müşterilerimiz de bu hizmeti çok memnuniyetle kullandılar. Geçmişte zaten bizim click and collect dediğimiz, yani webten satın al, mağazadan teslim al hizmetlerimizin üstüne ekledik. Ona alışık olan müşterilerimiz şimdi çok keyifle bunu da kullanıyorlar.
Evet, şimdi ekranda da yansıyor. E, mağazaya gelip ürünleri e, test etmek isteyenler de oluyordu. Geçtiğimiz e, dönemlerde tabii ki salgın öncesi bunu yaşıyorduk. E, gelip e, tabletleri kullanma fırsatı yakalıyorlardı. Cep telefonlarına bakabiliyordu müşteriler ama bundan sonra tabii ki temassız e, uygulamalarla birlikte bu çok mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Buna ilişkin bir altyapı çalışması, teknoloji var mı? Göreceğiz mi önümüzdeki günlerde?
Ee, şöyle Hande Hanım, tabii bizim sattığımız ürünlerin mutlaka o mağaza içindeki deneyimi son derece değerli ve önemli. Yani bugün e, bir televizyon alırken, bir bilgisayar alırken e, mutlaka o cihazın hızına, rengine, ağırlığına bakmak gerekiyor. Dolayısıyla bu, bu deneyim bugün de aslında mağazalarımıza devam ediyor. Biz de tabii bunu öngörerek, yani o mağazadaki deneyimi, bir tabii hijyene çok önem veriyoruz. E, gururla söyleyebilirim ki sektördeki en yüksek sağlık standartlarını uygulayan firmayız. O sekiz metrekareye bir kişi kuralını istisnasız uyguluyoruz. Her ürüne değildikten sonra mutlaka bu Sabancı Üniversitesi'nin geliştirmiş olduğu Antimik isimli bir ürün var. Onu mutlaka e, ürünleri siliyoruz ve her gün o ürünle mağazalarımızı e, dezenfekte ediyoruz. Dolayısıyla bu e, deneyim devam ediyor ve etmesi için de biz maksimum gayreti gösteriyoruz sağlık açısından.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ederiz aktardığınız, verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.